Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. on beş otuz Nisan arası Nisan'ın son iki haftasının kahve falı yorumlarına hoş geldiniz. Sizin için kahvemi içtim, sizin adınıza niyetlendim. Bolluğa, berekete, zenginliğe ve izleyicilerimin dileklerinin gerçekleşmesine niyet edip kapattım. Siz de e, dileklerinizi tutun, fincana odaklanın, güzel enerjilerinizi yollayın. Şöyle bir fincanın dışından bakayım. Bu hafta hiç beklemediğim bir anda, hiç beklemediğim bir yerden seni çok mutlu edecek mucize bir haber geliyor. Evin, yüreğin ve dört bir yanın aydınlanıyor diyebilirim. Hayatınızda bir takım konulara yeniden başlamak sizin için daha iyi olacaktır. E, bu zor gibi gözükebilir ancak bilmelisin ki yeniliğe attığın her adım sana e, katkı sağlayacak. Evet, fincanımızı açalım. Şöyle bir içine bakıyorum. Aynı zamanda iç dünyanızı da gösteriyor. Size de fincanı şöyle bir göstereyim. E, Nisan ayında iç dünyanız hiç karamsar değil. Bakın, iniş çıkışlardan çabuk sıyrılacak, umudu hızlıca yaratacaksınız. E, bir takım engellediğiniz e, duygularını da e, aşacaksınız. Engelleri aşacaksınız. Ben bakıyorum Nisan ayında en uğurlu rakamın ne, e, kaç çıkmış? dokuz ve iki. Önümüzdeki günlerde birkaç günlük böyle ödem problemi yaşayabilirsiniz. Bel ve böbreklerle ilgili problemler ortaya çıkabilir. Tuz ve şeker tüketimine dikkat edin. Ayrıca bol su için. Sevgili Başaklar, üretken ve verimli bir dönemden geçiyorsunuz. Şurada bir miktar para görüyorum. Kendi paranızı, kendi yeteneklerinizi, yatırımlarınızı planlayacağınız dönemdesiniz. Değerli şeylere yatırım yapmak ya da biriktirmek isteyebilirsiniz. Birisi sizden borç ya da yatırım tavsiyesi isteyebilir bu hafta. Yani bu maddi konuda beklenmedik haberler alabilirsiniz. Bu da yeni kararlar almanıza neden olabilir. Bu beklenmeyen durumlar kazançlarla ya da ilişkilerinizle ilgili de olabilir. Bir yol ayrımı görüyorum şurada. Ee, yol ayrımına girebilirsiniz kararlar alırken. Dikkatli olun lütfen. Ee, beklenen bir kredi ya da miras haberiniz varsa bunu alabilirsiniz. Dediğim gibi sağlık sorunlarınızda da önemli bir şey yok. Ee, çözeceksiniz iki üç gün içinde geçici sorunlar olabilir sağlıkla ilgili. Bakın şurada güzel destekler var. Eş olabilir ya da ortaklı işiniz varsa oradan gelecek olabilir. Ee, ya da partnerinizden gelecek güzel destekler görüyorum. Eğitim, iletişim konularında da yurt dışı işleri de olabilir.
Umutların, gündelik hayatın, zorunluluklar gibi durumlarda biraz gecikmeler yaşayabilirsiniz. Zorlanmalar olabilir, kısıtlanmalar olabilir. Ee, olsa bile ikili ilişkilerden aldığın kadersel destekle yeni başlangıçlar yapabileceksiniz sevgili Başaklar. Çocuğunuz varsa çocuklarla ilgili de harcamalarınız artabilir. Şurada arkanızdan iki kişi konuşuyor. Yani birinden uzak duruluyorsa e, mutlaka bir sebebi vardır, öyle değil mi? Küslük değildir bunun adı. Ya kızgınlıktır ya dargınlıktan dolayı e, uzak duruluyordur. O yüzden hiç takmayın kafanıza. Konuşsunlar. Siz bir adım öndesiniz demek ki. Sevgili Başaklar, kafanız bir şeyle meşgul, olmayacak şeyler için kendinizi yormayın. Uykusuz kalarak gecelerinize, bekleyerek de gündüzlerinize yazık etmeyin. Olmadı düşüncesinin gölgesinde yaşamaktansa hayırlısını dileyin ve kendinizi huzura bırakın. Şurada iki kişi karşılıklı, bir kadın, bir kadın, evet, biri erkek. Saçları omuzlarında kadının. Ee, sizi canınızı sıkan bir şeylerden kurtulacağınız, e, moralinizin düzeleceği ve kendinizi çok daha iyi e, hissedeceğiniz anlamına geliyor. Eğer iş hayatınızda elde ettiğiniz başarılar ve büyük bir itibar kazanacaksınız başarılar sayesinde e, rakiplerinizi geride bırakacaksınız demektir bu. Eğer şüphe duyduğunuz olaylar varsa onunla ilgili hemen karar vermemeniz daha iyi olur. Ee, biraz düşündükten sonra e, sürekli işlerinizi baltalamaya çalışan birileri var. E, tuzaklar var. E, bu tuzaklar da boşa çıkacak. Buna işaret ediyor. Eğer <coughs> işinizden memnun değilseniz ve ayrılınca işsiz kalacağım korkusu yaşıyorsanız endişelenmemeniz gerekiyor. Yeni iş kapılarının açılacağı bir döneme gireceğiniz anlamına geliyor. Kariyerinizde yeni fırsatlar olacak. E, bu sizi üst noktaya taşıyacak demektir. Hala işten ayrılma konusunda tedirginliğiniz varsa da e, yöneticinizle konuşmak size iyi gelecektir. Şurada minik minik kalpler görüyorum. Aşk hayatınızda dilediğiniz tüm iyiliklerin ve güzelliklerin sizi bulacağı anlamına geliyor. Hoşlandığınız kişiden yakın zamanda karşılık alacaksınız. Güzel bir aşka da başlayabilirsiniz. E, bu aşk da emin adımlarla kim bilir belki evliliğe kadar gidebilir. Eğer evliyseniz de eşinizle aranızda sorun varsa bu sorunlar tatlıya bağlanacak. O anlamada gelir. Hemen tabağınıza bakıyorum. Tabak içinde hemen ilk aklınıza gelen bir dileği tutun bakalım. Gerçekleşecek mi? Evet, akışlar gayet güzel. Müjdeli haberler kapıda.
Bakayım. Evet, tuttuğunuz dilekte gördüğünüz gibi hemen mutluluk gözyaşı olarak aktı. Gerçekleşecek demektir. Şurada hamile birini görüyorum. Ee, bir kız çocuğuna e, yordum ben bunu. Siz olmasanız bile etrafınızdan bir e, hamilelik haberi duyacaksınız. Rabbim isteyenlere versin. Şurada büyük bir kuş var. Uzun zamandır e, keyfinizi kaçıran, rahatsız eden bir şey varsa ya da bir kişi, bundan e, kurtulup rahatlayacağınız anlamına geliyor. E, hayatınızda yeni bir sayfa da açılabilir. Bakın, adeta geçmişe bir perde çekeceksiniz. Hayırlı değişimler yaşayacağınıza işaret ediyor. Güç, başarı, azim anlamına geliyor. Kuşun ağzında bir şey var sanki. Ya yeni bir ortama gireceksiniz. Bu ortamda tanışacağınız kişiler e, size yardımcı olacaklar. Büyük yardımı dokunacak demektir. E, ya da aklınıza takılan soruların cevabını bulacaksınız demektir. Bununla birlikte kendinizi daha cesur, özgüvenli e, hissedeceksiniz. Kendinizi yenilenmiş hissedeceksiniz. Şurada kocaman bir yunus balığı çıkmış. Bu ne demek? Yakın zamanda istediğiniz bir şeye tez vakitte sahip olacaksınız Eğer hayatınızda bir şey yolunda gitmiyorsa her şey yoluna girecek.
Demektir.
Şans sizinle beraber. E, maddi manevi anlamda da refaha kavuşacaksınız. Hayırlı kazanç kapıları açılacak demektir. Şurada e, küçük güzel bir çeşme görüyorum. E bu da ne demek? Sıkıntılarınız su gibi akıp gidecek. Kafanıza taktığınız dertlerin yerini mutluluk alacak demektir. Günleriniz çok daha keyifli ve anlamlı geçecek. Mutlu bir beraberliğe de işaret etmek demek anlamına da geliyor. E, büyük dertlerinde üstesinden geleceğinize de yorumlayabilirim. Evet. Gayet güzel çıktı. E, aklınızdaki kişi pek fazla çıkmadı. Bir sonraki falda çıkar inşallah diyelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Verdiğiniz destekten dolayı abone olarak ve beğeni yaparak verdiğiniz desteklerden dolayı ayrıca güzel yorumlarınız için çok çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, keyifli, neşeli bir Nisan ayı geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.